Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Demirtaş'tan P K K'nın bombalamak istediği köprü için gözlerimizi yaşartan istek, Cancık'ın bu algısı elinde patlar. Değerli izleyenler, firari hain FETÖ yaltakçısı Can Dündar, Instagram hesabından terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı H D P'nin cezaevindeki eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın ailesiyle yaptığı ve geçen yıl Norveç televizyonunda yayınlanan propaganda içeren telefon görüşmesini paylaştı. Terör örgütü P K K'nın bombalamak istediği köprüler üzerinden duygu sömürüsü yapan Demirtaş, ailesine, köprüden yavaş geçin, Boğaz'ı benim için seyredin diyor. iki bin on altı yılının Ekim ayında terör örgütü P K K tarafından Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü bombalamak için harekete geçmişti. İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerinin yaptığı çalışmalar sonucunda terör örgütü P K K'nın bir eylem timinin İstanbul'da bulunan stadyumlar, polis ekiplerinin toplu olarak beklediği noktalar ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne saldırı hazırlığında olduğunu belirlemişti. T E M ekipleri İstanbul ve Diyarbakır'da eş zamanlı operasyon düzenleyerek eylem hazırlığındaki üç terörist yakalanmıştı. Teröristlerin keşif yaptığı noktalar ise şu şekilde sıralamıştı: Taksim Meydanında bulunan Çevik Kuvvet Noktası, Şükrü Balcı Polis Meslek Yüksekokulu, Üsküdar'da bulunan polis lojmanları, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü çıkışında bulunan Boğaz Köprülerini Koruma Şube Müdürlüğü binası, Kadıköy'de bulunan Ülker Stadyumu Fenerbahçe Spor Kompleksi ve çevresinde bulunan Çevik Kuvvet Polis Noktaları, Galatasaray Türk Telekom Arena Kompleksi ve çevresindeki Çevik Kuvvet Noktaları, Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumu ve çevresinde bulunan Çevik Kuvvet Noktaları ile Yeni Şafak Gazetesi yerleşkesi içerisinde görev yapan Çevik Kuvvet Polis Noktası ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün giriş ve çıkış ayakları.